Efendim iyi akşamlar, işte Türkiye'nin saati tam da 18.30'u gösterdiğinde biz de yine dop dolu bir gündemle Beyaz Ana Haber'le karşınızdayız. Öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hiç de vakit kaybetmeden gündeme şöyle bir göz atmaya başlıyoruz eğer siz de hazırsanız efendim. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı işte yurdun dört bir yanında coşkuyla kutlandı. Yüz binler sırtında çocukları, ellerinde Türk bayrakları ve meşalelerle Fener alaylarına katıldı. Işık şovları ve havai fişek gösterileriyle Cumhuriyet coşkusu gece geç saatlere kadar da devam etti.
Çift başlı bir kartaldık, kanat açtık tarihe. Kök saldık, çınar olduk. Üç kıta, yedi iklime. Deden ceddin, baban neslin. Duysun dünya, en kahraman Türk milleti. Tarihe yazdık altın harflerle büyük zaferi ve kurtuluşu.
Yaşasın Cumhuriyet!
On binlerce kişi tek yürek oldu. Cumhuriyet'in kuruluşunun 99. yılının coşkusunu yaşadı. Sırtlarında çocukları, ellerinde ay yıldızlı Türk bayrakları ve meşalelerle Fener alayına katıldılar. İstanbul Boğazı kırmızı beyaza büründü. Işık ve havai fişek gösterileri mest etti. İstanbul'un şanına yaraşır kutlamalar Beyoğlu'ndan tutun Kadıköy'e kadar uzandı. İstanbul adım başı Türk bayraklarıyla donandı. Görsel şöleni kaçırmak istemeyenler telefonlarıyla o anları ölümsüzleştirdi.
İnsan seli olarak Kadıköy Bağdat Caddesi'nde hep birlikte kutluyoruz.
İnanılmaz duygulandım. Ağlayacaktım neredeyse.
Antalya'da kilometrelerce uzanan Fener Alayı da oldukça etkileyiciydi. Binlerce vatansever 400 metrelik bayrak ve meşalelerle Cumhuriyet yürüyüşü yaptı. Rize'de 29 Ekim Cengiz Kurtoğlu konseriyle başlayan kutlamalar havai fişek ve ışık gösterileriyle son buldu. Bu kutlama görüntüleri de Eskişehir'den. Porsuk Çayı'nda gondollarla Fener Alayı düzenlendi, meşaleler yakıldı, havai fişek fırlatıldı. Çayın kenarındakiler de ellerindeki Türk bayraklarını sallayarak o coşkuya ortak oldu.
Anadolu'nun dört bir yanında süren kutlamalar gece geç saatlere kadar devam etti. Mehter takımlarından Efe'lerin oyunlarına kadar birbirinden renkli gösterilerle Cumhuriyet coşkusu zirve yaptı.